Tinin Görüngübilimi Hegel'in e, e, bir bakıma biraz vazgeçtiği bir çalışma. Yani bugün hala en önemli çalışma olarak görülen şey o. Ama Tinin Görüngübilimi e, Hegel'in dizgesine ait değil. Burada e, şu gördüğünüz gibi şey ansiklopedi. Ansiklopedi, ansiklopediye baktığınız zaman, küçük mantığı incelediğiniz zaman onun başında, yani dizgeye giriş için Hegel e, üç bölüm yazmış. Düşüncenin nesnellere karşı tutumları. Şey demiyor, Tinin Görüngü bilimini yazdım, okuyun demiyor. Çünkü Tinin Görüngü biliminin ilk yazıldığı ve yayınlandığı zamanda ona bilim dizgesinin ilk bölümü diyor Hegel. E sonradan o başlığı kaldırılmasını istiyor. Büyük, büyük mantıkta onun haberini veriyor. Ve ön sözün, ikinci ön sözün sonunda onu söylüyor. Bu başlık yinelenmeyecektir, tekrar kullanılmayacaktır diyor. Çünkü e, bu sisteme girmek şey, ansiklopedik dizgeye girmek <clears throat> gerçekten bir problem. Yani doğal bilinci, e, materyal bilinci, öyle de diyor ona Hegel, alıp e, bir anda kavramsal kurgulu dizgenin içine götürmek olanaklı değil. Çünkü varlık dediğin zaman doğal bilinç şu ya da bu varlığı düşünüyor. Öz dediğin zaman bir şeyin içini düşünüyor filan. E, bu kafa yapısıyla e, onu kurgulu felsefeye ya da mantık bilimine götürmek olanak değil. Onun için Hegel üç bölüm yazmış. Onlar e, belli bir ölçüde e, kolaylaştırıyor. Yani mantık bilimi içeriğine anlaşılması için ve e, <clears throat> e, Tinin görüngü bilimini o giriş fonksiyonundan, görevinden bağışlıyor Hegel. Daha sonra Tinin görüngü bilimi, aslında Tinin görüngü bilimi büyük bir yanlışlık değil. Ama görüngü bilim diye bir bölümü e, tin felsefesinin, öznel tin felsefesinin içine alıp orada onu e, insan bilim, görüngü bilim ve ruh bilim olarak bir e, üçlü yaparak e, nesnel tinden önceki bölümde inceliyor. Yani onu biz ayrıntılı olarak incelemedik. Ama tinin görüngü bilimi Hegel'in dizgesine giriş gibi bir e, görevden bağışlanıyor. Ama bu demek değil ki o kitap okunmayacak. Hayır, orada da gerçekten çok şey var, e, öğretici içerik var. E, sadece şey değil, Tinin görüngü bilimi e, daha çok dizisel, dizgesel olmaktan çok dizisel bir yapı gösteriyor. Aslında orada da tabii ki düşüncenin sistemi var, dizge var ama e, Tinin görüngü biliminin yapısı ansiklopedinin yapısı gibi değil. Bütün ansiklopedinin yapısı e, üçlülerden oluşuyor. Aşağı yukarı bir iki şey dışında, nokta dışında. E, Tinin görüngü bilimi e, şey değil, ansiklopedinin e, giriş ön sözü değil.